lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman'ın ve güzel oyuncu Demet Özdemir'in harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.